Aslında panorama çeksem, dur bakayım. Büyük bir fotoğraf oluşur. Panoramik. Neyse şimdi onu bulamıyorum. Ayrı ayrı çekeceğim birkaç fotoğraf. Evet.
Ben video alıyorum bir de.
Sabit durun. Oğlum sallama, sabit dur. Bozmayın. Birazcık da bana bakın.
Fatih'ciğim.
<laughs> Bana.
Onu bir açsın mı Fatih?
Bana bakıyor musunuz çocuklar?
Öğretmeninize bakın.
Gülümseyin.
Öğretmeninize bakın. Aç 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 aç.
Evet. Bakıyor musunuz kızım? Şşş, bırak arkaya bakmayı ya. Vildan Hanım, siz de şöyle köşeye geçseniz de sizi de çekmiş olsak.
Hı.